Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda şunu söylemek istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtmak, ondan sonra sosyal medya hesaplarımızdan biz neyi paylaşıyoruz, neyi anlatıyoruz, onu söylemek, onu bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle YouTube'da ismimiz Ahmet Öztep. Ee, TikTok'ta ismimiz Ahmet Er-Rışwani. Facebook'ta ismimiz Ahmet Öztep. Bu üç hesabımızdan e, yapmış olduğumuz videolarımızı paylaşıyoruz. Arkadaşlar, üç hesabımızdan da bizi hem e, takibe alıp kanallarımıza abone olup bizi beğenmenizi ve videolarımızı paylaşmanızı isteriz. E, sebebi ise Rabbim her şeyden önce yaptığımız bu işi e, rızası için kabul etsin. E, sebebi daha fazla kitleye, daha fazla kardeşimiz, kardeşlerimize ulaşabilmek için. Arkadaşlar, e, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi e, tanışmak sünnettir. Ben Ahmet Öztep, aslen Mardin Ömerliliyim. E, şu an Mardin Mazıdağı Sakızlı Bankir köyünde imamlık yapıyorum. Şeyh Muhammed Muta El-Haznevi Hazretlerinin müridiyim, imamıyım. Onlara mensup ve tabiyim. Ee, biz bu işe ilk önce köylümüzden başladık. Çünkü köyümüz büyük, üç yüz haneden oluşuyor. Tek cami, tek imam. Onların e, onlara lazım olan bilgilere ilk önce başlamıştık gruplardan, e, işte WhatsApp'tan falan. Onlardan gelen e, istek üzerine hocam işte video yapıp, bilgileri video yapıp sosyal medya alsanız daha iyi olur. İşte daha iyi istifade ederiz ailece falan. Ondan dolayı böyle bir kitleye başladık. Böyle bir işe başladık. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, videolarımızda tamamen doğalız. Yani videolarımıza işte hocam şekli, şemali, konuşma, şu bu fazla ilgilenmiyoruz. İlgilenecek vaktimiz de yok. Elimizden geldiğince videolarımızda doğal bir şekilde bilgiyi paylaşıp kapatıyoruz. İkinci olarak arkadaşlar, e, videolarımızın içeriği genel olarak Şafii ilmihali. Çünkü ben gerçekten bakıyorum ki arkadaşlarımdan da çok duydum. E, sosyal medyada Şafii mezhebine dair fazla güzel bir bilgiler yok. Yani Hanefi var, bol bol var. E, sohbetler var, dini şeyler var ama Şafii kaynaklı bilgi yok. Kaldı ki bazı arkadaşlarımız söylüyor, hocam bize tağutu anlat. Hocam bize işte e, bilmem siyaseti anlat. Hocam oy kullanmak caiz mi değil mi? Bize bunları anlat. Arkadaşlar bunlar benim işim değil. Bunlar yani şöyle, tağutun sonu da siyasete çıkıyor. E, soru soranın da şeyini de biliyorum, niyetini de biliyorum. Oy moy bunlar bizim işimiz değil. Bunlarla uğraşanlar zaten var. Bizim işimiz dini e, güzel bir şekilde, kaynaklı bir şekilde anlatabilmek, aktarabilmek. Onun adına bu sosyal medya hesaplarımızı açıp ve bu işe başladık. Arkadaşlar ikinci olarak e, ben elimden geldiğince Şafii mezhebimize göre bize lazım olan şeyleri paylaşmak istiyorum. Ya biz namaz kılıyoruz. Günde beş vakit namaz kılıyoruz. Biz bu vakit, beş vakit namazımızın, ben bunu e, kesinlikle bu konuda ciddiyim. Yani biz günde beş vakit namaz kılıyoruz. Biz eğer Fatiha'mızda bir şedde, yani Fatiha'nın içerisindeki on üç on dört tane şedde bulunuyor yanlış değilsem. Bu şeddelerden bir tanesi tek eksikse bizim namazımız olmuyor. Ki ibadetlerin en önemli ibadetler, ibadetler arasında en önemlisi de namazdır. Yani Şafii mezhebimize göre mali ve bedeni yapılan bütün ibadetler arasında en afdal, en büyük, en önemli namaz. Yani en büyük tercih, büyük tercih, çoğunluk bu yönde. Arkadaşlar biz namaz kıldığımız vakit bir şeddeyi eğer unutursak bizim namazımız olmuyor. Biz eğer gusül alıyorsak, niyetini söylemiyorsak bizim cünüplüğümüz kalkmıyor. Biz abdest aldığımız vakit, niyeti söylemediğimiz vakit bizim abdestimiz yerine gelmiyor. E tamam, bunlar önemli şeyler. Bunun yanında detaylar da var. Şimdi hangi sünnet, hangi güzel, nasıl söylenir, niyet nasıl söylenir? Ben özellikle bunları söylemek, bunları aktarmak, bunlara değinmek istiyorum. Yani sağ sol bilgiler beni ilgilendirmiyor. Bunlar bizi, yani bunlarla uğraşanlar zaten var. Biz istiyoruz ki ne? Şafii mezhebu, mezhebine mensup arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yardımcı olabilmek. Ha, şunu söylüyorum. Eğer e, kafanıza takılan, e, merak ettiğiniz bir sorunuz da varsa videolarımızın yorum kısmından da bunları bize söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar e, tekrardan söylüyorum. Bizim niyetimiz sosyal medya hesaplarımızdan biz Şafii ilmihalini güzel bir şekilde bazı konularda detaya inip bazı konularda ise fazla detaya inmeden aktarmak. Özellikle bu e, niyetle yola çıktık. E, sizden tek ricamız şudur: bizi beğenin, bizi takip edin, bize yardımcı olun, bize destek verin ki ne biz daha fazla kitleye ulaşabilelim. E, kaldı ki yani gerçekten eğer biz Müslüman isek, eğer gerçekten biz dindar bir kesim isek, e, gerçekten dinimizi güzel öğrenmemiz lazım. Yani dinimizi güzel öğrenmemiz lazım. Bakın e, şunu belki konumuzla fazla ilgisi yoktur ama söylemek istiyorum. Bakın insanın en büyük düşmanlardan bir tanesi şeytandır. Sonra nefistir. Sonra dünya sevgisidir. Sonra kötü arkadaştır. Sonra kötü, bozuk din adamıdır. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar bozuk din adamı eğer fikri düşüncesi bozuk ise, eğer ilmi yetersiz ise emin olun kendiyle beraber zaten kendini mahveder, kendiyle beraber bin kişiyi de mahveder. Ve bunu görüyoruz, buna şahit de oluyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, bu da belki yeri değildir, e, iyi de değildir. Yani ben bir görev yaptığım bir köye gittim, Şafii mezhebine ait bir, bir köye. Ya benden önce bir imam arkadaşlarımız işte artık gitmiş. Yani köylü öyle yanlış bir bilgiye sahip ki ben hayatımda öyle bir bilgi görmedim. Onun için ben E, güzel bir şekilde, kaynaklı bir şekilde Şafii ilmihalini söylemek istiyorum. Özellikle namaz, oruç, hac, zekat, abdest, gusül, sonra söyleyeyim kafamıza takılan sorular evlenmek ile ilgili olur falan. Yani genel olarak bizi dinimizde meşgul eden, e, genellikle onlarla hemhal olduğumuz ibadetleri ben anlatmak istiyorum ve aktarmak istiyorum. E, ikinci olarak da bazen inşallah evliyaların kısaları olur, dini sohbetler olur. İnşallah bunları da ilerleyen zamanlarda video olarak paylaşacağız. Sizden tek ricamız dediğimiz gibi bizi dinleyin. E, kafanıza takılan sorular varsa sorun. Bizi eleştirin. Eğer yanlış söylemişsek ya da e, güzel söylememişsek bizi eleştirin. Ama şunu unutmayın yine. Bir, doğalız. İki, tamamen Şafii ilmi haline odaklıyız. Üç, e, Rabbim niyetimizi ihlaslı kılsın. O niyetle biz bu videolarımıza başladık. Bu işe başladık. E, son olarak ve Rabbuna ala kulli şeyin kadir. Rabbim hepimizi dininde muvaffak etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.